Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, mart ayına ilişkin diğer sosyal yardımların yanı sıra üç nakdi sosyal destek programıyla ihtiyaç sahiplerine dört yüz altmış altı virgül bir milyon lira ödeme yapıldığını bildirdi. Bakan Yanık yaptığı yazılı açıklamada, şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımlarıyla çoklu doğum yardımı kapsamında mart ayında hak sahiplerinin hesaplarına yatırılan sosyal yardım ödemelerine ilişkin bilgi verdi. Şartlı eğitim yardımıyla çocukların okula devam etmesi kaydıyla ilk ve orta öğrenim çağında çocuğu bulunan ve sosyal güvencesi olmayan ailelere eğitim desteğinde bulunduklarını belirten Yanık, buna ek olarak şartlı sağlık yardımıyla da sıfır altı yaş arasında çocuğu olan ihtiyaç sahibi ailelere Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği zamanlarda sağlık kontrollerini yaptırmaları kaydıyla düzenli nakdi yardımda bulunuyoruz sözlerini kullandı. Çoklu doğum sonucu dünyaya gelen çocukların bulunduğu ihtiyaç sahibi hanelere de nakdi destek verildiğini bildiren Yanık, bu kapsamda mart ayına ilişkin diğer sosyal yardımlarımızın yanı sıra üç nakdi sosyal destek programımızla ihtiyaç sahiplerine dört yüz altmış altı virgül bir milyon lira ödeme yaptık bilgisini verdi.